Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Amerika Birleşik Devletleri takımının performansına bakıldığında son maçlarda genellikle iyi sonuçlar aldıkları görülüyor. Fakat zaman zaman büyük mağlubiyetlerde aldıkları göze çarpıyor. Uruguay ise hem hücumda hem de savunmada oldukça etkili bir takım ve son maçlarında genellikle galibiyet elde etmişler. Ki takımın daha önceki karşılaşmalarına bakıldığında genelde berabere kalma eğiliminde oldukları görülüyor. Özellikle ABD'nin defansında yaşanan sıkıntılar ve Uruguay'ın hücum hattının gücü göz önüne alındığında gol yönünde bir maç bekleyebiliriz. Tahmin 2.5 üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.